Merhabalar sevgili Aslan Burçları. Bu videomuzda on beş Şubat'taki burcunuza olan genel etkilerden bahsedeceğiz. Yine önemli bir hafta aslında, bu Şubat ayı önemli bir ay. E, tabii söylemeden de geçemeyeceğim. on bir Şubat'ta bir kova yeni ayı gerçekleşti biliyorsunuz ve sekiz Şubat'ta burcunuzun yorumlarını lütfen eğer dinlemediyseniz dinleyin. Çünkü e, bu hafta da aslında on bir Şubat'taki o yeni ayın etkisi altındayız. Dolayısıyla sekiz Şubat'ta o yeni ay etkisini de harmanlayarak anlattığım burç yorumunuz aslında bu hafta içinde geçerli diyebilirim. Şimdi bu hafta diğer etkilerden bahsetmek istiyorum. Haftaya başlarken sırasıyla öncesinde Ay Koç burcunda, siz seversiniz Koç burcunu, e, olumlu açılar alırsınız oradan. Sonrasında iki gün, iki buçuk gün sonra e, Ay Boğa burcuna geçiş yapıyor ve en sonda Ay İkizler burcuna geçiş yapıyor ve haftayı bu şekilde kapatıyoruz. Onun dışında on yedi Şubat'ta, pardon on beş Şubat'ta e, Merkür'ün Jüpiter'le bir kavuşumu var. E, bu sizin tam karşınızda yedinci evinizde oluyor. Ve on yedi Şubat'ta Satürn-Uranüs kare açısının keskinleşeceğini gözlemleyeceğiz. E, tabii burada dipnot söylemek istiyorum. Aslında bu kare açı Satürn retro yapacak, tekrar gelecek, kare açı yapacak derken bütün bir iki bin yirmi bir yıl içerisinde deneyimleyeceğimiz bir açı. Dolayısıyla bunu sırf bu hafta için bahsetmiyorum. Bu Satürn-Uranüs karesini dediğim gibi tüm iki bin yirmi bir yılında bu kare açısını yaşayacağız arkadaşlar. Onun dışında Merkür biliyorsunuz retrodaydı Kova burcunda. on sekiz Şubat'ta da Merkür artık durağan yani S pozisyona geçiyor. Ee, ondan sonra ve Güneş de on sekiz Şubat'ta Balık burcuna geçiyor ve bir ay boyunca Balık burcunda seyahatine devam edecek. Şimdi genel etkilerden bahsedecek olursak, e, zaten yoğun bir Kova stelyumu tam da size karşı taşıda. Dolayısıyla biraz zorlanıyorsunuz. İlişkilerle alakalı zorlanıyorsunuz. İlişkilerle ilgili geçmişte, geçmişten kalan gündemler meydana geliyor, ortaya çıkıyor ve bunları bir şekilde çözümlüyorsunuz. Yine burada Merkür'ün on sekiz Şubat'ta durağan olması, bir kere şimdi retroyu artık ezberlediniz. Retroda nedir? Bir şeyler geri geri gider, aksilikler çıkar, pürüzler çıkar, sorunlar yaşanır. E, durağan olması da e, düşünün ki bir sorun var ve bu sorun geri geri de gitmiyor ama ilerlemiyor da. Yani sorun orada yumak şeklinde e, çözümsüz kalmış durumda. Durağan enerjisi budur arkadaşlar. Dolayısıyla bu yüzden diyorum ki e, yine bu hafta yeni girişimler için uygun değil. Merkür'ün durağan olması yine ilişkilerle alakalı, mevcut işte ortaklıklarınızla alakalı, e, hayatınızla alakalı, kendinizle alakalı bir şeylerin gidemediğini, bir şeylerin sürüncemede kaldığını hissedebilirsiniz bu hafta. E, bu da çok normal. Dediğim gibi Merkür Retrosu olduğu için bu haftayı biraz daha e, işte içe dönük, e, mevcut durumu düzeltmek amaçlı kullanabilirsiniz. Eski projelerinizi genişletmek, büyütmek amaçlı kullanabilirsiniz bu haftayı. E, onun dışında söylemek istediğim şey, Heh, Uranüs ve Satürn karesinden bahsedecektim. Şimdi bu toplumsal olarak zaten bir kaos demek arkadaşlar. Kaos, isyan, başkaldırı, engellenme, baskılanma ve kısıtlanma demek. Hangi konularda? Sosyal medya. Aslında büyük sosyal kitleleri ilgilendiren her konuda kısıtlanma, kaos, başkaldırı, engel. Yani o engel Satürn'ün engeli aslında. E, kaos ve kriz, isyanda tabii ki de Uranüs'ün durumu ve Kova burcundan olması. Şimdi burada parayla alakalı olabilir, sosyal medyayla alakalı olabilir, teknoloji, internetle alakalı olabilir. E, krizler, kaoslar çıkacaktır toplumsal olarak. Ama sizin de hayatınızda aynı şekilde e, kendinizle alakalı, işinizde, gücünüzde, ailenizde, yani gündeminiz neyse bunlarla alakalı, hedeflediğiniz yere gitmekle alakalı bir takım engellerle karşılaşabilirsiniz. Sorunlar, krizler çıkabilir ve bunlarla mücadele gerekebilir bu hafta. Onun dışında şey yirmi Şubat'ta Venüs'ün Mars'la kare açısı var. Şimdi tabii Venüs'ün yani tam da sizin karşıt açısın, karşıt açınızda olduğu için Kova burcunda bu ilişkilerle alakalı bir çekimi de beraberine getirir aslında. Yani Venüs'le Mars'ın kare ya da karşıtlıkta bile birbirini görmesi karşı cinste böyle bir çekim e, gücünü açığa çıkartır. Dolayısıyla burada ilişkiler, geçmiş ilişkiler gündeme gelebilir. Yine ilişkide olduğunuz kişiye karşı bir çekim hissedebilirsiniz ama onun dışında lütfen para konusunda, yatırım konusunda da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Burada para kazanmak e, ya da işte çok fazla harcamanın çıkması gibi durumlar sizi biraz zora sokabilir. yirmi bir Şubat'ta ayın ayda biliyorsunuz İkizler Burcu'na geçiyor. Bu durum sizin seveceğiniz bir durum olur. Sosyalleşeceğiniz ve yine aşk ve ilişkilerinde gündeme geleceği bir dönem. Çocuklarla alakalı belki gündeminiz varsa yine bunlarla ilgili gündemler yaşayacağınız bir durum. Ve Venüs'le üçgen açı kurması burada biraz daha dilekler, dualar. Evet, orada baskı var. O karşıtlıkta o baskıyı hissediyorsunuz ama yani o e, güzel açıyı da biraz daha kendinize yönelerek, kendiniz neler istiyorsunuz, neler bekliyorsunuz, neler yapmak istiyorsunuz, hedefleriniz neler. Hani daha böyle olumlu şekilde kullanabilirsiniz bu açıyı da. E, dilekler dileyebilirsiniz, dualar edebilirsiniz. O baskı altından kurtulmak için e, olumlu çalışmalar da yapabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, sevgiler.